Merhaba sevgili izleyiciler, baştan sona sağlık programımızla bugün de yine karşınızdayız. Ameliyatsız yüz gençleştirme işlemleri oldukça popüler ama doğru olanı, doğal olanı yakalamak için hangi uygulamalar yapılmalı?
Doğrusu yüz germenin izlerinden, manipülasyonlarından ne kadar az etkilenerek yapacak bir taklit olmalı. Doğrusu bu.
Uygulanan teknik kadar kullanılan ipler de önemli sevgili izleyiciler. Eriyen mi olmalı yoksa erimeyen mi?
Doğru yapılırsa kalıcılık çok yüksek olur. Yanlış demeyeyim, eksik yapılırsa kalıcılık çok düşük olur. Erise de erimese de fark etmez. Peki nedir bu doğrusu, nedir bu yanlışı? Şimdi buradan giriliyor. Burada da düşüklüğüm var. Hadi burada da var, fark etmez. Biri buraya atılıyor, biri buraya atılıyor. Sonrasında bir de saçın yukarısına gidiliyor ve buradaki kasa sabitlenmeye çalışılıyor. Şimdi buradan çektirdim. Güzel bir görüntü değil mi? Çek, çünkü yükseldi ağız köşem. İnsanlar mutlu. Bir de buradan böyle oluyorsun. Bu ilk başta etapta mutlu edebilir ama sonrasında düzelmesi için dua edeceksin. Geçtim iki. Bunun tutma olasılığı neredeyse imkansız. Uzun sürede tutma olasılığı.
İşlemin doğru şekilde uygulanması oldukça önem taşıyor.
Saç hizasından kestim. Deriyi ve yüzeyel yağ dokusunu serbestleştirdim. Özel kas zarı çıktı. Aldım o kas zarını yukarı doğru diktim. Bak yüz yukarı doğru çıkıyor. Ne demek? Derdimiz ne? Kas zarı. Peki amacımız ne? Kası mı yukarı doğru? Hayır. Özelleşmiş zarı yukarı dikmek. Neden? Çünkü özelleşmiş zarın üstünde yağ var. Yağı yukarı çekmek için zarı çekiyorsun. Yani yağ zara ölümüne yapışık. Yağı tutmuyorum. Bırakır. Bak dikerken yüz germe neyi tutuyorum? Zarı tutuyorum. Ve zarı yukarı doğru dikiyorum ki tuttuğu bütün yağ, zarın bütün tuttuğu yağ yukarı çıksın. Sonra ne oluyor? Fazla deriyi kesip tekrar saç hizasında saklıyorum o kesik hizasını ve dikiyorum. Şimdi kasın zarı. Saç hizasından görünmeyen bir yerden girdim. Yukarı doğru gittim. Diğer kasa doğru ilerledim. Sonra ipin kuyruğunu tekrar girdim. Bu sefer kasın zarının altından gittim. Bakın zarı üstten ve alttan geçiyorum. Sonra tekrar kasa gittim ve yukarıda onları sabitledim. Çektirerek sabitledim. Yüz germeyi taklit ettim.
İşlem sonrasında sosyal yaşantıya hemen dönebilmek mümkün. Yüz germe işlemindeki kritik nokta ise işlevselliği.
Hemen sosyal yaşantıya dönüş. Nasıl oluyor biliyor musun?
Direktman yukarı kalkıyorsun. Nereden? E çünkü neden yüz germede burayı çekemiyorsun bak. Çekemez. Niye çekiyorsun yüz germede? Burayı. Orta ve lateral hat. Direktman yukarıdasın. Yani kendini bir anda evde şöyle dene. Ya da şu şekilde dene bak. Ben de sakal olduğu için çok gözükmeyebilir ama bütün zarıma yapışık yağ dokusunu yukarı çektim. Ve sabitledim. Peki kalıcılık. Yukarıdan yukarı. Etkileniyor mu? Lateral kompartman, işte en dış kompartman, orta kompartman, iç kompartman var mı?
Yüz germe ameliyatında kalıcılık beş ila yedi yıl arasında değişirken ameliyatsız işlemlerde bir bir buçuk yıl arasında değişebiliyor.
Evet, yüz germe beş yedi yıl kalıcılığı. Bu da bir bir buçuk sene kalıcılığı. Buradaki kritik nokta senin yüz germeyi taklit etmen, işlemin on beş dakika sürmesi ama sen bir buçuk yılda bir gelmen ve bunu tekrar ettirmen. İşte bu bir tercih meselesi. İstersen o zaman yüz germe ameliyatını tercih et, istersen taklidini tercih et. Biri beş yedi yıl, biri bir bir buçuk yıl. Ama kritik nokta işin işlevselliği. Bu hatları aşağıya indirerek, çektirmeye çalışarak doğrusunu çok uygulayamıyoruz. Doğrusu yüz germeyi nasıl iyi taklit edersen o kadar kalıcı olur, o kadar da etkili olur.
Göz hastalıklarının tedavisinde kullanılan akıllı lensler sayesinde görme kusurlarının birçoğu kolayca tedavi edilebiliyor.
Akıllı lensler uzak ve yakın gözlük ihtiyacını ortadan kaldıran, çok kısa süren cerrahi bir operasyonla yerleştirmiş olduğumuz ileri teknoloji ürünü lenslerdir. Akıllı lensler kataraktı olan ve uzak yakın gözlük kullanmak istemeyen tüm hastalarımıza uygulayabiliriz. Akıllı lensler nasıl uygulanır? Maket üzerinde göstermek gerekirse gözümüzün içerisinde doğuştan var olan bir merceğimiz bulunmakta. Zamanla bu mercek şeffaflığını yitirmekte ve adı katarakt olmakta. Biz işlem sırasında fako yöntemiyle bu kataraklaşmış merceği temizliyoruz. Yerine kendi ayarladığımız akıllı merceği her hastaya özel yerleştirmekteyiz.
Akıllı lensler katarak tedavisinde de kullanılabiliyor sevgili izleyiciler. Üstelik operasyon çok kısa sürede bitiyor.
Operasyondan sonra ertesi gün kontrol ediyoruz hastalarımızı ve kontrolden sonra herhangi bir problem yoksa normal işlerine dönebilirler. Dikkat edecekleri şey gözlerine temas etmemeleri ve rutinde kullandığımız damlalarını düzenli bir şekilde kullanmaları gerekmekte. Damla kullanımı yaklaşık bir ay sürmektedir. Damla bitiminden sonra, birinci aydan sonra hastalarımız havuza, denize de girebilirler.
Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor İrfan Durukan, akıllı lens işlemiyle birlikte hastaların kalıcı bir çözüme ulaştıklarını belirtiyor.
Akıllı lens uyguladığımız hastalarımız Uzağı ve yakını gözlük ihtiyacı duymadan net bir şekilde görerek hayatlarını devam ettirebilirler. Akıllı lens uygulamalarının başarısı ciddi bir bilgi birikimi ve tecrübeye bağlıdır. O yüzden ehil ellerde bu işin yapılması başarı oranını çok yükseltir.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşelim de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.